Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Richie Games'i göstereceğim. Richie Game arkadaşlar oyun oynayarak e, para kazanacağınız bir uygulamadır. Arkadaşlar ilk girdiğimiz yer burası spin, yani çark çevireceğiz. Benim çarkım e, süresi bitmiş. Arkadaşlar ben size biraz reklam izleteceğim.
Have you kept trying slots game one after another and always find them fake?
Bakın şu an burada reklam izliyoruz.
Well, don't be upset. There is one game that will give you a ton of surprise.
This is the highest rated slots game on Google Play.
Evet arkadaşlar, reklamı ben bitirdim. Şu an çark dönüyor. Bakalım ne gelecek? yirmi. Bakın ben istersem iki x yapıp bunu, e, kırk olarak da kazanabilirim. Arkadaşlar sizler yaparsınız. Ben yapmayacağım. Şu an size göstereceğim. Ama gene reklam girdi. Reklamı durduralım. Evet dostlarım, reklamı geçtim. Arkadaşlar şimdi size detaylı olarak, e, oyunu göstereyim. <coughs> Arkadaşlar buradan, e, gördüğünüz gibi, e, oyunlar var. Bu oyunları, e, diyelim ne istiyor bizden? Bu oyundan Collect bin Diamond, yani bin Diamond büyük ihtimal puan kazanacağız. Sonrasında bize bin iki yüz seksen kadar, e, ödül verecek. Ben indirmeyeceğim arkadaşlar. Siz şu an ben video tanıttığım için şu an sizlere gösteriyorum. Mesela yetmiş dokuz bin altı yüz. Arkadaşlar paparayla bakalım. yirmi bin. Bakın yirmi bine elli T L veriyor. Yani bir oyun oynayarak elli T L kazanma imkanınız vardır. Bakın en yüksek ödülü dört yüz T L paparanın. Amazon hediye kartları var. dört yüz T L. Sonra Migros'tan alışveriş yapmak isterseniz o da dört yüz T L. Mobile Legends oynamak isterseniz onun da kodlarını veriyor. Hepsi buradan da kodlarını veriyor. Play Store'daki kodlarını veriyor. Bakın altın hediye kartı. Bunda yatırımım nokta com'dan bakın bin beş yüz T L'ye kadar altın alabiliyorsunuz. Buradan da gümüş hediye kartı, e, alabiliyorsunuz. Buradan da Netflix hediye veriyor yetmiş beş bin de iki yüz T L. Yani arkadaşlar çok güzel. Liderlere bakalım. <clears throat> Birincisi kırk, kırk bir bin iki yüz altmış dörtmüş. Aslında kolay. Bir şey yok. Haftalık iki yüz doksan iki bin kazanıyormuş adamlar. Bakın bu adamlar detaylı oyun oynuyor. Güzel oynuyor.
Arkadaşlar burada yapacağınız işlem şudur. Buradan e, en çok hangi puan veriyorsa, hatta daha çok sizin zevkinizi hangi oyun karşılıyorsa o oyunu indirin arkadaşlar ve oynayın. Oynadıktan sonra zaten diyelim mesela ben benim bu oyunum var. Direkt yukarıda sizi karşılıyor. Hemen şu reklamı kapatalım. Evet arkadaşlar, buradan başlat dediğimizde bakın Rich, Richie Game yukarıda direkt oyunda ne yaptığınızı e, direkt kontrol ediyor ve ona göre puan veriyor. Ve çıkacağın zaman da böyle bildirim veriyor. Bakın oynama süresi on iki saniye. Ona göre de puan veriyor kendisi. Belli bir puan şeyi var. Ona göre puan veriyor. Buradan oyunlarımızı indiriyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra puanlarımızı kazan, puanlarımızı kazanıyoruz. E, çarklarınızı çeviriyorsunuz arkadaşlar. Günlük size iki çark veriyor. Ee, bir de günlük şu yukarıdan ödüllerinizi de al- alırsınız arkadaşlar giriş yaparak. Arkadaşlar benim davet kodum burada. Şu davet kodumu e, açıklama kısmında göstereceğim. Oradan e, indirebilirsiniz oyunu. Oyunu indirip e, siz de para kazanmaya başlayabilirsiniz. Şu an bağlantımı paylaştığımda e, siz de hemen kayıt olun arkadaşlar. Yani kayıt olmanıza gerek yok. Direkt zaten girersiniz. Ödülünüzü de papara olarak alabilirsiniz. Papara ile çekim yapabilirsiniz. Sizin e, gönlünüze kalmış bir şey. Buradan istediğiniz yatırım, yani daha doğrusu istediğiniz puanla takas yapabilirsiniz ve istediğiniz puanla paranızı çekebilirsiniz. Arkadaşlar benim davet kodum burada. Davet kodsuz girilmiyor arkadaşlar. Bunu öncelikle söyleyeyim. Davet kodu altta, davet kodu zorunludur. Davet koduyla bu davet koduyla girersiniz arkadaşlar. Öncelikle puanınızı alırsınız ilk başta. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi lütfen, ee, anlamadığınız bir yer varsa yorumda yazıp yazmayı lütfen unutmayınız. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.